Nasılsınız? İyi alışverişler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl? Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuk.
Ha.
Yani işte 100 gram, 200 gram böyle bir şey alıyoruz. Onun için hiç memnun değiliz. Ama bunun ötesinde fiyatlar, demokrasi, konuşma özgürlüğü, bunları istiyoruz.
Evet.
Yani dışarıda bile nefes alamıyoruz. Ya şu sokakta nefes alamıyoruz.
Tamam.
Onları bekliyoruz.
Teşhis tam. Hastalığın teşhisi tam koydunuz.
Evet.
Bak, fiyat arttı diyorsunuz ama demokrasi ve nefes almak istiyorsunuz.
Sizden şey, tabii nefes almak istiyoruz.
Tamam. Teşhis tam.
Ama şeyi yani şey olarak birleşme, yani parti olarak birleşme değil de dayanışma ruhu içinde demokrasi için sizden onu istiyorum. Laiklik, sosyal hukuk devleti ve demokrasi. Yani bunu bekliyoruz.
Milyar 200 milyonu bozdur bozdur nereye verecek? Ev kira yani bu, bizim halimiz ne olacak?
Öyle öyle.
Yani
Şimdi emekli maaşları çok az artıyor ama hayat çok hızlı pahalanıyor. Geçen sene aynı maaşla, aynı aylık maaşla aldığınıza bakın, bu sene alabildiğinize bakın. Fiyatlar çok arttı. Kuru patlatınca enflasyon kontrolden çıktı. Yönetemiyorlar. Biz bunu biliyorduk, biliyoruz. Onun için yola çıktık. Onun için Deva Partisi'ni kurduk. Kolları sıvadık, çalışıyoruz, çalışacağız. Bir seçim gerekiyor.
başkanım
Bir seçim olmayınca düzelmez bu iş. Mümkün değil.
düzelmez başkanım efendim 1 milyar bize verdiniz.
Bitti artık.
3 yıldır aynı 1 milyar alıyoruz. Yani bu enflasyon farkı bize yok mu yani?
Bayram.
1 milyar 3 senedir aynı 1 milyar yani.
Bayram ikramiyesi. Onu şimdi muhtemelen mecburen artırırlar. Çok baskı geliyor. Onu bu bayrama artırmak zorunda kalırlar. Baskı çok çünkü.
Yani biz zor durumdayız başkanım. Yani biz emekliler yani ihbar ya şey yasası dedi çıkmadı.
En azından şu açıkla.
Mecliste duruyor yani.
He.
Her şeye para var da bizim emekliye geldiğinde niye paramız yok yani?